Elmas'tan son dakika transfer açıklaması. Kimler gidecek, kimler gelecek? Bu yaz transfer döneminin en hareketli takımı olan Galatasaray'da Başkan Burak Elmas'ın bugün yaptığı açıklamalar gündeme bomba gibi düştü. Adı sıklıkla Galatasaray ile anılan ve teknik direktör Fatih Terim'in de uygun şartlar olursa kadromda görmek isterim dediği Morutan transferiyle ilgili konuşan Elmas, "Cumartesi akşamı gece geç saatlere kadar Fatih Hoca ile beraberdik. O bana sordu, ben de ona sordum. Çocuklarımız öyle bir şey var mı diye mesaj attılar. Öyle bir şey yok. Resmi bir teklif yapmadık. Hiçbir görüşmede olmadı. Bakın bu menajerin özellikle bazı menajerler tabii ki düzgün. Bunların yaratmaya çalıştıkları bizleri transferde zorlama oyununa biz gelmeyeceğiz. Aracı kullanmıyoruz şükür. Her kulüple konuşacak lisanımız var. Bu menajerlerin taraftarlarımızın duygularıyla oynayarak fiyat yükseltme ve oyuncu alma mecburiyeti çabasına biz papuç bırakmayacağız. Morutan'la ilgili resmi bir görüşme olmadı. Hatta şunu söyleyeyim, olmayacak ifadelerini kullandı. Halil Dervişoğlu hakkında da açıklamalar yapan Elmas, Halil Dervişoğlu ve birkaç oyuncu daha var. Halil ile ilgili kulübün gelecek sezon kadrosuna karar vermesini bekliyoruz. Tekrar görüşeceğiz dedi. Takımdan ayrılacak oyuncular hakkında da konuşan Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Falcao ve Feghouli'den kendilerine kulüp bulmalarını istediklerini söyledi. Galatasaray'da otuz sekizlik Pitbull sürprizi. Galatasaray'da iki bin on bir iki bin on beş yılları arasında sarı kırmızılı formayı giyen ve bu süreç içerisinde üç lig, üç kupa ve iki de Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan ve taraftarların sevgili haline gelen Pitbull lakaplı Felipe Melo'nun transferi gündeme geldi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, basın mensuplarıyla gerçekleştirdiği sohbet toplantısı sırasında önemli açıklamalarda bulundu. Kurt Hoca, oynadığı dönemde sarı kırmızılı taraftarların sevgilisi haline gelen Felipe Melo'nun takıma dönebileceğini açıkladı. Terim, Felipe Melo hala Galatasaray'a gelebilir. otuz sekiz yaşında ama Brezilya Ligi'nde oynadığı takım son iki senedir şampiyon. Sürekli kendisiyle görüşüyoruz. Galatasaray'a gelmek istiyor ifadelerini kullandı. Galatasaray'dan savunmaya takviye. Patrick Van Aanholt, Sacha Boey ve Cicaldau transferi sonrası yabancı kontenjanı dolu olan Galatasaray, stopere yerli takviye yapmak için dört koldan saldırıyor. Luyindama'dan memnun olmayan teknik direktör Fatih Terim ilk on bir düzeyinde yerli savunmacı transferi istiyor. Ozan Kabak ve Kaan Ayhan'daki mali sıkıntılar yüzünden sarı kırmızılı kulüp bir başka milli stoper Mert Çetin'i de gündemine aldı. Mert'in bonservisine sahip olan Roma ile iletişime geçildi. yirmi dört yaşındaki stoperini geçen yaz iki sezonluğuna Verona'ya kiralayan Roma cephesi, biz bu anlaşmayı bozarsak Verona'ya tazminat ödemek durumunda kalırız dedi. Galatasaray'a gelmeyi çok isteyen doksan yedi doğumlu bir seksen dokuz metre boyundaki savunmacı kulüplerin anlaşmasını bekliyor.